Merhaba arkadaşlar, bugün sizler beraber topu topu valize topu valize at oynuyoruz. Woo! Evet, bugün Yaman ve Gökdeniz savaşacağız. O zaman başlasın. Kamera sizde. İlk önce Gökdeniz. Gökdeniz kazandı. Bir puan. Gel bakalım. Allah cezanı. Sıra siz. Sıra Yaman'da. Yaman atamadı. Allah cezanı. Lan. Allah cezanı.
Nedir babam?
Evet, Gökdeniz deniyor. Top Gökdeniz'den kaçtı. Galiba Gökdeniz çok kötü vuruyor. Sıfır lan.
Hadi bakalım.
Allah cezanı. Evet. Top nerede? Seni yaramaz. Allah'ın topu eşşoğlu eşek. Burada bir sevgili Burada sevgili buluşması dönüyor. O zaman ben gideyim. Öpüşüyor. Babasını elliyor. Hadi lan, vallahi atarım hakemlikten sizi. Vallahi giderim başka çağırırım, sonra sizi bir daha buraya talim etmem. Tam sıra en son Yaman'daydı. Yaman! Çok! Allah cezanı. Allah cezanı. Evet arkadaşlar, ben kamerayı buraya koyuyorum. Evet, onlar atınca zaten kameraya şu diye gelir, az yoruldum. Lan hadi sen çıkamadın.
Ay ay diyorum.
Lan alma. Alma.
Ya düştü.
Arkadaşlar özür dilerim. Gökdeniz gel şuraya.
Ne canım?
Gel. Arkadaşlar zaten atınca kameraya pu diye gelir. Geç. Ya. Arkadaşlar çöplerinizi lütfen yere atın. Şaka tabii ki, çöpe atın.
Yaman.
Arkadaşlar aham sana ne
Yaman atıyor. Yarışmacımız Yaşar. Baktı aşağı. Ya be! Yaman'a bir puan. Allah cezanı. Lan bebek misin oğlum? Şuraya bile tırmıyorsun. Ya ya fey Sami ben kendim.
Gökdeniz, Yaman gidelim mi anneciğim? Bugünlük yeter.
Şu anda olmaz. Video çekiyoruz.
Ve iki dakika sonra olur mu?
Olur.
Tamam.
Hadi bakalım. Yarışmacımız Yaşar. Baktı aşağıya. Yaman'a iki puan. Attı ama attı. Çocuk yürüye. Allah cezanı. Vallahi hakemiz. Hakeme de saygısızlık yapılmaz. Ah. Yarışmacımız Yaşar. Bahta. Şaya habeley. Gökdeniz'e sıfır puan. Elinle attı. Lan şunu yapacaksın. Gir. Şunu yapacaksın oğlum. Tamam bak çekil. Bak altı üstü şunu yapacaksın. Yaman çekil. Bak.
Arkadaşlar koştu.
Bak sadece şu. Bu. Bunu yapacaksın. Yani niye elle atıyorsun bu topu?
Aklımı el.
Yarışmacımız Yaşar. Allah cezanı. Arkadaşlar Cristiano Ronaldo yapacağım. Siz burada bekleyin. Cristiano Ronaldo.
Ama uzakta.
Ya çekil.
Evet.
Benim videom. Çekil.
Ben mi diyorum?
Çekil. Rövaşata arkadaşlar. Olmadı. Olmadı bir daha. Olmadı ya. Arkadaşlar yapıyorum.
Ya beni tatlar.
Arkadaşlar yapıyorum. Yaptım. Vallahi yaptım. Vallahi yaptım.
Sen ben
Ver.
Arkadaşlar çocuk yarışıyor.
Arkadaşlar iyi misiniz? Gel. Arkadaşlar çekiyorum.
O da da o değil
Ayrı diye. Ha, git. Gitmezsen itelerim. Bak kafana top geldi. Bak kafana top geliyor. Bence çekil. Orada çekil bak. Ayağım geliyor. Çekil.
Dedim.
Ya ne çekmesi bak. Gelecek kafana top şöyle. Sonra diye ağlayacaksın. Yaman çekil. Tamam.
Gördüm.
İyi. Kafan acısın da sen gör.
Adı diyor. O da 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 o hep yara diyor. Diyor.
Arkadaşlar o çakma YouTuber. Ona inanmayın.
Ada da da orası diyor. Siz bizim doktoruz.